Vallahi aldım yani. Gerektiği zaman aldım ama pek yani kış görmedik bu yıl abi. Pek havalar o kadar soğumadı, aşırı derecede soğumadan.
Abi bu kışın fazla pek iyi olmadığı için, bir de para şey olmadığı için pek gerekmedi.
Mevsim değişikliğinden dolayı bu, bu yıl kış hemen hemen yok. Yani bu kışı yaşayamadık tamam, az olsa yağmur falan gördük ama gerçekten de kışlık ürünler bu yıl geçen sezona kıyasen elimizde kaldı.
Yazıyor e, bir mont iki bin beş şey iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Ben dedim bir üç bin olsa biz nasıl alacağız? Bu nasıl bir şey dedim. Abi bir tane monttur abi yani. Bence bu kadar pahalı olmaması gerekiyor.
Bu zamanki kiralardır, elektriğidir, masrafıdır hiçbir şekilde kurtarmıyor. Bakalım alış fiyatının on lira üstüne aynı fiyata veriyoruz mecburen. Baktığımızda şu an mesela normalde benim dört yüze dört yüz elliye sattığım ürünü ben üç yüze satıyorum, iki yüz elliye satıyorum. Her yer aynı değil. Ondan dolayı böyle zararına satıyoruz bakalım yani birçok esnaf bu zaten dükkanlarına kilit vurdu bakalım nasiptir her şey. İnşallah toparlanırız yani bir ümit.